Bu hareketleri yapmayacaksınız. Söz mü?
Merhaba, ben Bilgehan Demir. Sizlere bazı uyarılarım var. Tabi biraz da üzgünüm. Neden mi? Çünkü bu hareketleri hala deneyenlerin olduğunu duydum. Arkadaşlar, kesinlikle bu hareketleri denemeyin. Özellikle siz çocuklara sesleniyorum. Bakın, en profesyoneller bile bu hareketleri yaparken çok ciddi sakatlıklar yaşayabiliyorlar. Onlar bu hareketleri denerken en geniş güvenlik önlemleri altında yapıyorlar. Buna rağmen biliyorsunuz John Cena, Rey Mysterio, Undertaker, Batista, Edge çok ciddi sakatlıklar yaşadılar. Siz siz olun, herhangi bir yerde bu hareketleri sakın denemeyin. Beni de üzmeyin. Çok rica ediyorum, bu hareketleri sadece izleyin. Anlaştık mı? Bence anlaştık.